Evet, selamlar, sevgiler, herkese merhabalar. Beşiktaş'ta seçim an itibariyle neredeyse sonlanmış duruma geldi değerli arkadaşlar. Serdar Adalı'yı tebrik ediyoruz, yeni Beşiktaş başkanını. Gerçekten çok çok güzel bir oy alarak yaklaşık 4000 küsur oyla şu anlık itibariyle yeni Beşiktaş'ın başkanı oldu diyebiliriz değerli arkadaşlar. Başkanımızı tebrik ediyoruz. Serdar Adalı'yı önümüzdeki günlerde Beşiktaş'a ne gibi katkı sağlayacağını elbette değerlendireceğiz. Bu videoyu tamamen kazanmış olduğu için ve kamuoyuna bir nevi bildirim olarak çekmiş bulunmaktayız değerli arkadaşlar. Dediğimiz gibi an itibariyle Serdal Adalı artık Beşiktaş Genel Başkanı değerli arkadaşlar. Beşiktaş'ın başkanı oldu diyebiliriz. Tüm Beşiktaşlarla hayırlı uğurlu olsun. Umarım bu Beşiktaş'ın kötü gidişine, bu yenilgi serisine, bu duruma bir son verir gerçekten başkan. Dediğim gibi güzel günler Beşiktaş'ı bekliyor elbette, hem Avrupa'da hem Süper Lig'de. Umuyoruz ki yeni gelen Serdal Adalı ile birlikte değerli izleyenlerimiz Beşiktaş bu serüveni yakalar, bu gidişatı, güzel bir gidişatı yakalar. Buna son noktayı koyar artık. Çünkü gerçekten Beşiktaş'ın artık özüne dönmesi gerekiyor. Bir an önce oyuncuları göndermesi gerekiyor. Eldeki kötü oyuncuları göndermesi gerekiyor. Bunu en iyi tabii ki de başkan bilir. Başkan elimizden geldiğince desteklemeye çalışmalıyız. Çünkü gerçekten yeni gelmiş bir başkan ve diğer başkanlar gibi gerçekten hani sürekli bir polemik yaratmamak gerekiyor. Yani taraftar etkisi olarak bir polemik yaratmamak gerekiyor. O yüzden başkanı desteklerimizi vermeliyiz gerçekten. Bunu buradan söylemeliyim. Tüm Beşiktaşları tekrardan tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Özellikle Serdal Adalı adına. Gerçekten büyük bir başkan kazandı Beşiktaş. Umuyoruz ki en kısa süre içerisinde de Beşiktaş bu kadro değişikliğine, bu borçlarına bir durum, bir sponsor, bir hal bulur. Dediğimiz gibi takibindeyiz değerli arkadaşlar. A'dan Z'ye tüm transfer haberleri ve tüm spordaki gelişmeleri kanalımızda bulabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Tamamen kamuoyuna bir bildirim şeklinde bir video oldu bu. Bu tarz içerikler için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.